Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. Bu kitabın, alemlerin Rabbi olan Allah tarafından indirildiğinde hiçbir kuşku yoktur. Yoksa onlar, onu Muhammed kendisi uydurdu mu diyorlar? Hayır. O senden önce kendilerine hiçbir uyarıcı gelmemiş olan bir toplumu doğru yola ulaşmaları için uyarasın diye Rabbinden gelen bir gerçektir. Allah ki gökleri, yeri ve bunların arasındakileri altı günde yaratmış, sonra da arşa yerleşmiştir. Sizin ondan başka ne bir koruyucunuz, ne de bir şefaatçiniz vardır. Hala düşünüp öğüt almayacak mısınız? O, gökten yere kadar bütün işleri düzenleyerek yönetir. Sonra da bütün bu işler, sizin hesabınıza göre bin yıl eden bir günde ona yükselir. İşte O, görülmeyeni de, görüleni de bilen, çok güçlü, çok merhametli olandır. O, yarattığı her şeyi güzel yapandır. O, insanın yaratılmasına balçıktan başlamış, sonra onun soyunu süzülmüş bir özden, değersiz bir sudan sürdürmüş, sonra ona biçim vermiş ve ona kendi ruhundan üflemiştir. Sizin için kulaklar, gözler ve kalpler yaratmıştır. Siz ne kadar da az şükrediyorsunuz. İnkar edenler, biz toprağa karışıp yok olduktan sonra gerçekten biz mi yeniden yaratılacağız demektedirler. Doğrusu onlar, Rablerine kavuşacaklarını inkar etmektedirler. De ki, sizin için görevlendirilen ölüm meleği canınızı alacak, sonra Rabbinize döndürüleceksiniz. O günahkarların Rableri huzurunda başları öne eğilmiş olarak, Ey Rabbimiz! Biz gördük ve işittik. O halde bizi dünyaya geri gönder de iyi işler yapalım. Çünkü biz artık kesin olarak inanmış bulunuyoruz derlerken bir görebilsen. Biz dileseydik hiç kuşkusuz herkesi doğru yola ulaştırırdık. Ama tarafımdan şu söz kesinlik kazanmıştır. Andolsun ki ben cehennemi cinlerle ve insanlarla hep birlikte dolduracağım. Madem ki bugüne kavuşmayı unuttunuz, öyleyse azabı tadın. Hiç kuşkusuz biz de sizi unuttuk. Yapmış olduklarınızdan dolayı sonsuzluk azabını tadın.
Bizim ayetlerimize ancak o kimseler inanırlar ki, bunlarla kendilerine öğüt verildiğinde büyüklük taslamadan secdeye kapanırlar ve Rablerini hamd ile tesbih ederler. Rablerine korkuyla ve umutla ibadet ederlerken yanları yataklardan uzak kalır ve kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah yolunda harcarlar. Yaptıklarına karşılık olarak gözlerin aydın olacağı nimetlerden onlar için nelerin saklı tutulduğunu hiç kimse bilemez. Hiç inanan kimse, yoldan çıkmış kimse gibi olur mu? Elbette bunlar bir olmazlar. İnananlara ve iyi işler yapanlara, onlara yapmış olduklarına karşılık varıp kalacakları cennet konakları vardır. Yoldan çıkmış olanlara gelince, onların varacakları yer ateş olacaktır. Onlar cehennemden her çıkmak istediklerinde yeniden oraya çevrilecekler ve kendilerine yalanlamış olduğunuz azabı tadın denilecektir. Andolsun ki biz onlara o büyük azaptan önce yakın azaptan tattıracağız. Belki dönerler. Kendisine Rabbinin ayetleriyle öğüt verildikten sonra bunlardan yüz çevirenden daha zalim kim olabilir? Kuşkusuz biz suçlulardan öc alırız. Andolsun ki biz Musa'ya kitap vermiştik. Öyleyse onun sana da verildiğinden asla kuşku duyma. Biz onu İsrailoğullarına bir yol gösterici kılmıştık. Biz sabrettikleri ve ayetlerimize kesin olarak inandıkları sürece sözümüz gereği onların içinden doğru yola ulaştıracak olan önderler çıkarmıştık. Hiç kuşkusuz senin Rabbin, kıyamet günü onların ayrılığa düştükleri konularda aralarında hükmünü verecektir. Bugün yurtlarında gezip dolaştıkları nice kuşakları yok etmiş olmamız, onları doğru yola sevk etmeyecek mi? Hiç kuşkusuz bunda ibretler vardır. Onlar hala kulak vermeyecekler mi? Onlar bizim suyu kupkuru hale gelmiş topraklara ulaştırdığımızı ve böylece onun sayesinde hem hayvanlarının hem de kendilerinin yemekte oldukları bitkileri yetiştirdiğimizi görmüyorlar mı? Hala düşünmeyecekler mi? Onlar eğer söyledikleriniz doğruysa bu son karar günü ne zamandır diye sormaktadırlar. De ki, o son karar günü gelince inkar edenlere inanmaları bir yarar sağlamayacak ve kendilerine süre de verilmeyecektir. Şimdi sen onlardan uzak dur ve bekle. Çünkü onlar da beklemektedirler.